Az önce yazmış olduğumuz kodun şimdi de çalıştırmasını yapacağız. Başlatalım. Ben geldi. Diğer ayakkabı seçelim. Litre diyelim. Hesapla. 800 litre. Toplam litre miktarı dedi. Galon diyelim. 2133 galon. Galon miktarı 2133. Araba diyelim. Litre diyelim. Hesapla. Toplam litre miktarı 60.000 oldu. Gördüğünüz gibi 52.000'de burada 8.000 vardı. Galon diyelim. 15.870 oldu toplam litre miktarı da. Galon miktarı da 13.737. Araba dedik. Kağıt diyelim. Hesaplayalım. Toplam galon miktarı 1.3 galonmuş. Litre diyelim. 5.1 litre. Kot pantolon diyelim. Hesaplayalım. Galon diyelim. Tekrar hesaplayalım. Gördüğünüz gibi hiçbir sıkıntısız çalışıyor.